Birinci oturumu açıyorum. Alacak olduğumuz kararların belediyemiz ve beldemiz hakkında hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bir önceki toplantıya ait alınan meclis kararları sizlere dağıtılmıştır. Bu elimde olan yazıda alınan kararların özeti olan yazıdır. Kabulü için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin birinci maddesi olan İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. Komisyon raporunun okunması için İmar Komisyonu Başkanı'nı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, İmar Komisyonu raporunu arz ediyorum. Belediye meclisimizin muhtelif oturumlarında gündeme alınarak komisyonumuza havale edilen imar planında değişiklik yapılması ile ilgili talepler, belediye meclisimizin muhtelif oturumlarında gündeme alınarak komisyonumuza havale edilmiş olup, 3194 sayılı İmar Kanunu, ilgili yönetmelikler, yerinde yapılan incelemeler ışığında değerlendirilmiş olup aşağıdaki rapor tanzim edilmiştir. Belediye meclisimizin onayına arz olunur. 1. İlimiz Merkez 5000 Evler Mahallesi 117 adı artı parsel malikinin kadastral durumla imar hattının uyumsuzluğunun giderilmesi hakkındaki plan teklifi incelendiğinde 06.02.2013 tasdikli planlarda emsal 1 ve maksimum yükseklik 12,5 metre tercihli konut alanında kalan parselden bir kısım alanın ifraz hattı ile cami alanında bırakıldığı, bölgede 18. madde uygulanmış olması sebebiyle kadastral sınırlara mümkün olduğunca uyulması gerektiği görülmüş, mevcut cami ile belli bir mesafe bırakılmak kaydıyla ekli krokideki gibi ifraz hattının düzeltilmesi uygun bulunmuştur.
Gündem harici konulara geçiyoruz. Gündem harici birinci sırada yer alan Özel Kalem Müdürlüğü'nün 3-2-2010 tarih ve 27 sayılı Fahri Hemşehrilik Payesi ve Beratı konulu yazının okunması.
Meclis Başkanı'na kardeş iki ülke halklarının birbirine daha yakından tanıması, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin her alanda daha ileriye gitmesi için yoğun çaba harcayan Türkiye Dostluk Grubu üyesi, hukukçu, hekim, gazeteci ve siyasetçi Azerbaycan Tavus Şehri Bağımsız Milletvekili Sayın Ganire Paşayeva'ya 5393 sayılı kanunun 18 Taksim R maddesi gereğince Fahri Hemşerilik payesi ve beratı verilmesi hususunda karar alınmasını teklif ederim. Rafet Vergili, Belediye Başkanı.
Konunun gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Bu Türk dünyasında her tarafa giden, gezen, hükümetle de çok yakın ilişkisi olan, son yapmış olduğu kitapta hemen hemen 20 sayfa valilik ve Karabük'ü anlatan Azerbaycan milletvekili. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, gündemimizde görüşecek bir konu kalmadığından Mart dönemi meclis toplantımızı 5 Mart 2014 Çarşamba günü saat 17'de Yeşil Mahalle'deki belediyemiz nikah salonunda yapmak üzere oturumu kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sağ olun, teşekkür ederim.